Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni güncel haberlerle sizlerleyiz. Bugün AFRA SARAÇOĞLU ve Mert Ramazan Demir ile ilgili yeni bir haber aldık. Aldığımız bilgilere göre AFRA SARAÇOĞLU ve Mert Ramazan Demir barıştılar. Çünkü arkadaşlarıyla birlikte bir gezide görüntüleri sosyal medyaya düştü. Çiftimizin barıştığı ve arkadaşlarıyla orman gezisine çıktığı konuşuluyor. Tabii ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim ve Afram fanlarını sevindirmek istedim. İşte bu görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Tabii ki Mert Ramazan Demir'in arabasının da orada olduğu görüntüleri var. Bu görüntüler sosyal medyanı çalkaladı diyebiliriz. İlerleyen günlerde sizler için daha yeni güncel haberler paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.